Evet, kötü usta, kötülük bir işi. Uç benim küçük leyleğim ve onu kötüleştir.
Ah dostlar, çok güzel okula gidiyoruz.
Evet. Evet. Hiç.
Çok güzel.
Evet, çok güzel.
Yarın
Evet, artık. <laughs> Ya öğretmen çok deli. Öğretmen daha gelmedi ki.
Evet, evet şarkı söylüyor resmen. Evet. Hatta
Evet. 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 Ah, leylek uzaklaşın.
evet.
Çabuk, kötü leylek bu.
Evet.
Evet.
Uzaklaşın. Hey, ben kaçtım. Ay.
Evet. Kaçtık.
Ay Payki.
Ah!
Çok kızgınım size.
Olamaz. Aa! Aklıma değdi.
Merhaba Hak.
Olamaz. Semih'e bin.
Sana istediğini dövme gücü veriyorum.
Merhaba Hakma.
Pekala Hak Mort. Ha, artık ben de imanım.
Hemen dönüş.
Dönüşmeliyim.
Olamaz. Hemen dönüşü. Hemen dönüşme. Evet. Çocuklar. Şş, evet, bir dakika. Evet çocuklar. Şimdi sizi keseceğim. Hemen kaçalım. Kaçıyoruz. Kaçıyoruz. Olamaz. Olamaz. Ben dönüşme zamanı. Ben alevler. Dı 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 dı. Evet, dönüştüm artık. Yaşasın.
Sen yine yağmacılık mı yapıyorsun?
Hayır abi.
Neyse. Dönüşme zamanı. Bu karant. Bu karat. Renkler. Dün dün. Ha ha ha, artık ben renkli bu Kerem'im. Shrek dönüşme zamanı. Shrek vahşiler. Dın dın dın. Aa, dönüştüm. Şimdi Ahmet gününü görecek. Şimdi Ahmet gününü görecek.
Dı dı. Hepinizi öldüreceğim. Hayır, öldüremezsin. Biz evet.
Evet, biz süper kahramanız.
Evet.
Seni yeneceğiz biz de. Ahmet'e selam söyle. Ahmet'e selam söyle. Önce hamburgerimi ben yapayım.
Söyle.
Aa, canım çok yandı.
Şimdi sıra bende. Yok, <laughs> yanlış. Ya sen dur ya. <laughs> Ya Kartal, özür dilerim.
Tamam. Gel.
İşim bitti.
O kötü vurdunuz.
Ya, evet.
Ve son vuruş.
Şimdi
Şimdi benim zamanı. Son vuruş. Aa. Ben niye vurdun?
Ah. Kendimi iyi hissetmiyorum.
Yakalayın. Hemen ustaya gitmeliyiz. Usta Fish'ine gidelim. Hadi çocuklar. Usta Şifu.
İşte Şifu niye mağarada yaşıyorsun?
Hı?
Sana bir soru sormak için geldik.
Yaşıyorsun. Hı?
Evet, mucizelere bize bir şey demiştin.
Evet çocuklar. Şöyle dedim. Her mucizede en güçlü mucize hangisi bilemiyorum. Çok eskiden biliyordum. Ama artık
Sen kaç yaşındasın?
200 600.
Aa, seni tanıyorum ben usta. Sen yarın karı kadın. Dünyanın en çok yaşayan insanı büyümüşsün.
Aa, bayağı büyümüşsün.
Evet.
Evet.
Biz 15 yaşında.
Peki mucize en güçlü mucizeyi kaç yıl önce hatırlıyordun?
Biz 8 yaşındayız. Kaç yıl önce diyor.
599 yıl.
Kaç yaşındasın hep unutuyorum.
650.
Aa, Mustafa o zaman siz 520 yaşındasınız.
Yalancı.
600 yaşındayım. Ha, tamam usta.
Unutuyor seni.